Hepinize merhaba. Bugün 22 Ekim 2021. Dün biliyorsunuz Merkez Bankası'nın şok faiz kararı vardı. Bu faiz kararının sonrasında doların hızlı yükselişini hep beraberce gördük. Dedik ki yani daha ne olabilir, ama arkasından akşam saatlerinde gelen bir haberle de gene ülkemiz adına üzüldük. Bir kuruluş var. Bu kuruluş Mali Eylem Görev Gücü. Türkçesi bu. İngilizcesi FATF. Bu kuruluş biliyorsunuz OECD bünyesinde çalışan bağımsız bir kuruluş ve bunların direktörü Marcus Pleyer dün bir açıklama yaparak Türkiye'nin gri listeye alındığını ifade etti. Şimdi bu kuruluş, demin size bahsettiğim kuruluş, adından da anlaşılacağı gibi Mali Eylem Görev Gücü, dünya genelinde işte bankacılık, diğer altın ve diğer metaller, emlak gibi konularda, kara para aklama konusundaki tedbirleri, işte terörün finansmanı gibi hususları inceleyen bir kuruluş. Bunların 39 tane üyesi var. Türkiye'de bu üyelerden bir tanesi. G7 ülkeleri tarafından 1989 tarihinde Paris'te kurulmuş. Paris merkezli bir kuruluş. Birçok şeyi belirliyor. Yani standartlar belirliyor ve inceliyor, gözlem yapıyor. 200'den fazla ülkede insan kaçakçılığı konusunu inceliyor, uyuşturucu kaçakçılığına bakıyor, terör saldırılarına bakıyor, kitle imha silahlarının finansmanı dahil bir dizi suçla mücadele için politikalar üretiyor ve bu demin de dediğim gibi standartlar belirleyen bir kuruluş. Şimdi tabii gri liste ne demek? Gri listeye alınan ülkeler daha arttırılmış bir izlemeye tabi oluyorlar. Bir yaptırım gücü yok. Ama bunların kendi bünyesinde, şimdi sayfasından da baktığım zaman birçok farklı kuruluş var. Bu farklı kuruluş gözlemleyici kuruluş. Mesela Afrika Kalkınma Bankası'ndan tutun da bankacılık düzenlemesine ilişkin olarak Basel Komitesi, işte Avrupa Merkez Bankası, Europol gibi birçok kuruluş var. Yani saymaya gerek yok. Bunların sayfasına girdiğinizde görürsünüz. Dünya Bankası, Dünya Gümrük Örgütü falan, bunlar da gözlemci kuruluşlar. Şimdi burada gri listeye alınmak bir kere olumsuz bir sonuç. Çünkü gri listede çok acayip ülkeler var. Yani bunlar baktığınız zaman işte Arnavutluk, Bahamalar, Barbados, Kamboçya, Gana, İzlanda, işte Suriye, Uganda, Pakistan, yani saymayayım, bir sürü ülke var. Şimdi bir kere bunlarla aynı yerde oluyor olmak, ki Ürdün'le beraber girdik, Botswana galiba yanılmıyorsam bunların içerisinden çıktı. Apayrı bir konu. Dediğim gibi yaptırım gücü yok ama yaptırım gücü şu. Özellikle yurt dışından bir ülkeye girecek olan fonlar kendi fon iç sözleşmelerinde bu tür ülkelere gidilmemesi yönünde bir sözleşme hükmü barındırıyor olabilirler. Nitekim bu ülkelerde yer alıyorsanız, yani gri listedeki ülkeler grubunda yer alıyorsanız, sermaye akımları konusunda ciddi problem yaşayabileceğiniz bir süreci de tetikliyorsunuz. Şimdi bir taraftan dün faiz artışı, bu faiz artışıyla beraber getiri eğrisinin özellikle uzun dönemli faizler kısmındaki bir dikleşme, maliyetlerin artması, içeride ciddi bir şekilde geleceğe yönelik belirsizliklerin artmasıyla beraber CDS artışı, zaten bunlarla mücadele ediyoruz. Bir de arkasından bu gri listeye eklenmek hiç hoş olmadı. Oldukça problemli bir husus. Daha evvel 2011 yılında gene girmişiz buraya. Yaklaşık 3 yıl sürmüş çıkmamız. Şimdi gene birçok şey yapmak gerekiyor. Ama niye buradayız? Ya da neleri eksik yaptık? Yapılması gereken konularda neden geciktik? Bunların mutlaka ve mutlaka Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından açıklanması lazım. Neden? Çünkü bu FATF kuruluşu, demin söylemiş olduğum bizi gri listeye alan kuruluş 2019 yılında bir Türkiye raporu yayınlamış. 238 sayfalık bir rapor. Ve 2019 yılında diyor ki gelecek yıllarda para aklama ve terörizm finansmanı ile mücadelede ilerleme sağlanamazsa Pakistan, Moğolistan ve Yemen gibi gri listeye Türkiye'nin eklenebileceği uyarısında bulunmuş. Dolayısıyla buraya neden eklendiğimiz ya da neleri eksik yaptığımız, hangi standartları sağlayamadığımız konusu ve neden sağlayamadığımız konusunun mutlaka ve mutlaka şeffaf bir şekilde paylaşılması gerektiğine inanıyorum. O nedenle bu önemli bir konu. Belki hepimizi bugün dolar kadar etkilemeyecek ama Türkiye'ye özellikle fon akışı kesilmesi ya da azalması konusunda önemli rol oynayabilecek olan bir karar. Dediğim gibi buraya girmek belki biraz daha kolay ama buradan çıkabilmek çok ciddi çalışma, fedakarlık ve özellikle standartların yakalanmasını gerektiriyor. O nedenle önemliydi bu. Sizlerle paylaşmak istedim. Güzel bir gün geçsin. Kolaylıkla hafta sonuna ulaşalım. Hepinize sağlık, sevgi ve mutluluklar diliyorum. Hoşça kalın.